Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkesin kandili mübarek olsun. Rabbim gönlünüzden geçen bütün dualarınızı kabul etsin. Bugün sizlere pastane usulü kıyır kıyır ağızda dağılan kandil simidi tarifim olacak. Bunun için karıştırma kabına bir adet yumurtayı alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı yoğurt. 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da mahlep ekleyip bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra azar azar un ekliyorum arkadaşlar. İlk etapta spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra spatulamı çıkararak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu güzelce yoğuralım. Ben bu tarifte toplamda 3 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Bu sizin kullanmış olduğunuz unun marka ve kalitesine göre değişebilir. O yüzden kontrollü ekleyin arkadaşlar. Hamurdan küçük bir parça kopararak bu şekilde silindir şeklinde açtım. Uçlarını birleştirerek simit şekli veriyorum. Yine aynı şekilde hamurumuz yumuşak kıvamda olduğu için zaten çok çabuk şekil alabiliyor. Kandil simitlerinizin büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 2,5 su bardağı undan sonrasını mutlaka kontrol ekleyin. Dediğim gibi un marka ve kalitesine göre değişebilir. Şöyle ilk etapta bütün hazırladığım simitleri önce pekmezli suya, sonrasında kavurmuş olduğum susama buluyorum. 1 yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağından biraz fazla su ekledim. Bunun miktarının çok da bir önemi yok arkadaşlar. Göz kararı da yapabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz susamı mutlaka kokusu çıkana kadar kavurmanızı tavsiye ediyorum. Daha lezzetli olması için. Ben bir kısmını bu şekilde hazırlayacağım. Diğerlerini de üzerine yumurta sarısı süreceğim. İki farklı çeşit simit hazırladım. Siz hepsini susamlı ya da hepsini üzerine yumurta sarısı sürerek de hazırlayabilirsiniz. Bunlar tamamen tercihinize kalmış. Evet, diğerlerinin üzerine yumurta sarısı sürüyorum.
Eşit bir şekilde. Daha sonra bu şekilde çatalla çizik atıyorum. Evet, simitlerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunları önceden ısıtmış olduğumuz 175 derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Yumurta sarısı sürdüklerimizin üzeri kızarana kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet. Simitlerimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerim ve bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan herkese hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim dualarınızı kabul etsin inşallah.